Asfalt ya.
Niye? Ne güzel, şunun gibi asfalt hiç Türkiye'de var mı? Dışarıda bile yok, devlette bile yok.
Buraya önce asfalt sözü verildi. Buraya asfalt olacaktı önceden. Asfalt olacak diye toprağı döktüler. Kamyonlarla toprak getirdiler. Graderlerle sıyırdılar. Düzlediler, suladılar. Ondan sonra arkasından bir tane süpürge geldi. Asfaltı meydana geriye çıkarttılar. Delik olan yerleri yamadılar. İşte siz buna layıksınız. Asfaltınız yapıldı dediler. Bu yama bu çamurun içine yapılmaz. Yapacaksa da hiçbir şey yapmasın, sıyırsın gitsin. Biz hizmet istemiyoruz. Buranın ne bakanı var ne çekeni var. Bura sahipsiz. Sahipsiz. Şimdi karşı taraf yapılmış. Cami Kebir Mahallesi güzel. Adam helal olsun yapmış. Ama bura yapılırken bura neden kaldı? Bura niye çamurun içinde? Sade dört kürek yamayla olur mu şu cadde? Olur mu arkadaş? Yani devletin malını araya vermekten başka bir şey değil. Çamurun içine yama yapılır mı ya?
Cami Kebir Mahallesi yaptı. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Fatih Mahallesi'nde kısmen caddelere asfalt dökeceği söylendi. Bizzat bana da söylendi. Toprak döküldü, masraf bir. Milyarlarca para harcandı. Evet. Ondan sonra asfalt dökülecek dendi. Buradaki vatandaşlar beklenti içerisine girdi. Kış dönemine girdiğimizde tekrar araçlar geldi, yolu temizlediler. Masraf 2. Asfalt yerine yama yaptılar ve dökülen topraklar daha fazla çamur oluşturdu. Yani devletimin yanındayım derken laf da olmaz bu. Devletin yanındaysan israf etmeyeceksin. Bak milyarlarca sadece bu yollara para harcandı. Ne için? Niye harcandı?
Şu kaldırımları da yavrum, asfaltı da istemiyor.
Yollar da yapılmadı. Sayın Cabbar, lafla devletin yanındayım olmaz.
Söz verildi. Yalnız bu millet enayi değil.
İcraatla devletin yanında ve milletin yanında olman gerekiyor. Günü kurtarma adına siyaset yapılmaz. Yani Sayın Cabbar'dan bu beklenti içerisine soktuğu hizmet bekleyen insanların bir an önce ihtiyaçlarını gidermesi, çamurlu yollardan, tozlu yollardan kurtulmasına vesile olması, bir an önce burayı artık asfalt da istemiyorlar, parke yol istiyorlar. Bir an önce parkeyi yapmasını bekliyoruz.
Evlerimiz çürüdü. Balkon yıkamaktan. Belediyeye su faturası yatırıyor sürekli. Belediye demek ki bizden kazanmak için yapıyor bunları. Yolumuzu yapmıyor. Yeter gayrı çektiğimiz. Koyumuzu attık, rezil etti bizi. Ha.
Yazık değil mi bu hayata? Geçsin neredeyse geçsin de kendi yaşasın buralarda. Burada kendi yaşayacak. Yeterin gayrı. Alıyorsunuz oyumuzu, oturuyorsunuz otura. Kaldırım döşedi. Ben de çakılı çektim ki asfalt dökülecek diye. Bari kapımın ağzındaki çakılı kaldırttırma bana. Asfalt dökülmeyecek. 1 metre ha, asfaltımız 1 metre. Beni yiyecek şurayı. Ha 1 metre. Bir, iki. Ha şuraya da kaldırım yaptım. Kaldırıma şikayet ediyorum.
Getirmişsin, düzletmişsin.
E tabi mecbur muyum ben zildeliyip de?
Geriye kalan 4 kamyon asfaltı dökemiyorsan
Kasaba bir de buraya yani. Ha.
Dur, sen dur.
terk et git burayı.
Tekrar.
Ha, kasaba bir de bura. Belediyeci işçisi gibi burayı kura elime aldım bir bayan olarak ben düzledim. 2 ay oldu bura. Evimin etrafından utandığımdan ben düzledim burayı.
Buraya parke yapılırken, cadde yapılmazken sokak neden kilit taş yapıldı? Önce cadde, sonra sokak yapılır.
Burası parke yapılmış, uzunlamasına parke yapılmış ara sokak. Sağında solunda birkaç tane ev var yok. Ana cadde yapılmamış. Yani iş bilenin kılıç kuşananın ya. Yani yetkililer de demek ki işi bilmiyorlar.
Asfalt istemiyoruz. Asfalt getirirseniz taşlarız.
Asfalt gelir. Kepçeleri taşları.
Ama yüzünden asfalt döküyorlar, 3 gün sonra deliniyor. Ne anladık bu işte?
Oluyor.
Hayır, parke.
Şurası yol. Kaç metre asfalt var? 2 metre. Asfalt asfaltlıktan çıkmış. Şuraya yama döktü. Şuraya yama döktü. Çek şurayı. Şura ne olacak? Şura neyin nesi? Şu yol bu hale döndüyse yarın karından kışından bu yolun hali ne olacak ya? Bu hali, bu insan nasıl yaşayacak burada?
Şimdi yani bizim belediye işi tersten yapıyor. Normalde ana caddeler yapılır ya. Bizim belediye ara caddeleri yapmış. Bu caddenin sağı yapılmış, solu yapılmış, parke yol yapılmış. Ama bu kardeşimiz zaten defaatlerce bana yazında mesaj attı. Normalde yapılacağı söyleniyordu. Gördüğünüz gibi burası es geçilmiş. Gel bakayım yanıma gel.
Doğru doğru.
İsim soyisim neydi?
Şahin Örüklü.
Şahin Örüklü. Her tarafa mesaj attın. Bana da mesaj attın sen.
Evet. Evet.
Ha, ne rahatsızlığın var senin?
Kalp.
Kalp rahatsızlığın var.
Evet.
Bunu da yetkililere söyledin.
Söyledim.
Ama dönüş olmadı.
Yok. Olmadı.
Sağındaki ara yol yapıldı. Solundaki yol yapıldı ama burası seçildi.
Evet.
Doğru mu?
Aynen.
Ne etti? Sen gittin.
Gittim.
Yapılı gözüküyor.
Yapılı görüküyor.
Haritada yapılı gözüküyor.
Evet.
Ama yapılı değil.
Yok, yapılı değil.